on bir Ekim iki bin yirmi dört Cuma, Kadıköy, Caddebostan sahilden görüntüler. Evet. Burada sokak canları mamalarını yiyorlar. Evet. Burası da Caddebostan plajının olduğu yer. Gündüzü ayrı güzel, gecesi ayrı güzel. Hala denize girenler var. Yürüyüş yapanlar, bisiklete binenler, piknik yapanlar, sahilde çay içenler, çekirdek çitleyenler, oturup, e, manzarayı izleyenler, fotoğraf çekenler bulunmakta. Karşıda da fiyatıyla dillere destan olan Perili Köşk bulunmakta. Tabii ki mevki ve ko-, konum itibariyle çok güzel yerde olduğu için fiyatı da çok güzel.